Günün sorusu. Dinlediğimiz bu ses
Calm down, everyone.
hangi savaşçımıza aittir? Kopya çekmeden yorumlar kısmına cevaplarınızı bekliyorum. Sizlerin bana son zamanlarda çok sorduğu bir soru. Yorumlar kısmında sürekli görüyorum. Korsan kostümleri ne zaman gelecek? Bunun cevabını tabii ki de ben bilemem. Ama oyun liderimiz Frank tam sizin bu sorduğunuz soruyla alakalı bir soruya cevap verdi. Arkadaşımız korsan kostümleriyle alakalı bir soru sordu. Bugünkü videomuzda Frank'in vermiş olduğu bu cevabı da bakacağız arkadaşlar. Aynı zamanda bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz ama bununla alakalı bir soru geldi. Şimdi anlatıyorum. Baktığımız zaman bugün günün haritalarında karanlık geçit var. Arkadaşlarımız diyorlar ki yani sürekli olarak hep aynı haritalar geliyor. Bununla alakalı bir değişiklik olacak mı? Yani örnek verecek olursak mağara arası çok fazla geliyor. Yani ben artık daha farklı haritalar görmek istiyorum diye soruyor arkadaşımız. Frank de bununla alakalı, yani bu haritalarla alakalı bizleri mutlu edecek bir haber veriyor. Bu videomuz içerisinde buna da bakacağız. Bugün şöyle haberlerde gördüğümüz üzere Fang'in ikinci yıldız gücü de geldi. Şöyle bir Fang'in ikinci yıldız gücüne bakalım. Düşman saldırılarından gelen hasar 3 saniyede bir azalır. Gelen hasarın maksimum %90'ı azalır. Abicim bunu alabiliriz. Yani dükkanda gördüm 2000 altın ama şu an benim altınım yok. Bunu alamam. Neden alamam? Çünkü sürekli karakterlerimizi yükseltiyoruz. Yani sizlerin de oylarıyla beraber şu an yükseltmemiz gereken karakterimiz Brock arkadaşlar. Brock'u da 10 seviye yaptık. Yani yavaş yavaş 11'e doğru gidiyor. Şu an her şey Brock için. Yani şöyle baktığımız zaman her şey Brock için. Yani altınlarımızı da o şekilde bekliyoruz. Yani o yüzden şu an onu alamam. Ama kutulardan çıkartabilirim. Değil mi? Şöyle bir baktığımız zaman hatta şöyle kutu oranlarımıza da bir bakalım arkadaşlar. Kutu oranlarımızda neymiş? Şöyle yıldız gücü 1.07. Yani zor değil aslında ama kolay da değil yani. Oranımız iyi ama çok kolay da olmayacak yani eminim. Hemen şöyle bir başlayalım. Savaş kutusu ilkinden verir misin be? Hadi be, ilkinden vereceksin zannettim var ya. Savaş kutusu üst üste iki ücretsiz savaş kutusundan da efsanevi çıkartınca abi 44. Bak 44 yazdı. Tamam, eşya parçasını falan anladık. Ama 44 bir ihtimal yapma be. Bir versen güzel olurdu biliyor musun? Yani güzel olurdu. Savaş kutusu. Bak seninle barıştık. Ver bir tane. Ver bir tane de diyecektim. Diğer kutulara kalmayalım derken vermedi. Neyse bir savaş kutusu daha. Ama önce buradaki büyük kutuyu açacağım. Geldi mi? 52 altın. Gelmez ya. Gelmez abicim, gelmez. Yani 52 altın gelmez. Ama savaş, bak biliyorum sen vereceksin ya. Biliyorum bir savaş kutusu verecek bu yıldız gücünü. Hızlı hızlı devam edelim arkadaşlar. Aynı zamanda altın da kasmış oluyoruz. Yani Brock için Brock'a da 8 güç puanı verdi. Yani 8-8 1-1 de olsa kabulümdür. Çünkü çok zor olacak abi. Bayağı zor olacak. Abi yapma be. Savaş kutusu. Sen ver bari be. Senden bekliyorum. Bence sen vereceksin. Abi 4.
Ver. Aa, jeton katlayıcı severiz abi. Jeton katlayıcı en sevdiğim. 83 yok be ama iyi altın verdi. Yani gerçekten güzel altın verdi. Şöyle bir bakalım. 81 yapma be. Bu arada soruların cevabını, Frank'in tweetlerini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Öncelikli olarak şunu almak istiyorum ben. Hemen şu şekilde devam hızlıca. Yani sonuna kadar devam. Savaş kutusu. Biliyorum sen vereceksin. Hissediyorum ya, savaş kutusu verecek ama bu kez de yine vermedi. Sıkıntı yok. Sağlık olsun be. Sağlık olsun. 87'ye ne verecek? Abi ne geldi? Kalkan mı geldi? Göremedim ben. Kalkan geldi. Güzel. Güzel. Evet. Abi 103'e vermezsin ama 103 güzel altın verdi. Gerçekten güzel altın verdi. Devam. Biliyorum. Videonun başından beri söylüyorum, savaş kutusu verecek bunu bize. Yani ver şunu artık ya. Vallahi vermedi. Yine vermedi. Neyse sıkıntı yok. Daha var. Daha kutularımız var. Sıkıntı yok. Kaç altınımız oldu arkadaşlar bu arada? Abi bu arada Brock'u da yükselteceğiz diyeceğim de. Brock'u yükseltemem ki şu an ben. Nasıl yükselteceğim yani burada? Neyse devam abi. En azından şuradaki kutulara kadar 26 kutuya kadar açmaya devam edeceğim. Ondan sonra bırakacağım zaten. Hemen şu şekilde devam. Bende de bir inat var. O çıkana kadar devam edeceğiz yani. Abi ne oldu? Yok abi yine kalkan geldi. Güzel. Kalkan ve hasar benim için en önemlileri. Şöyle hızlıca devam ediyorum. Hadi be. Aa verdi. Bak bu kez verdi abi. Yani büyük kutudan 25 altın verip 4 yazdı. Vermemesi imkansız yani. O kadar rahatım ki. Şu an vermeme gibi bir ihtimali yok yani. Çünkü altından anlayabiliyorum ne verdiğini vermediğini. Gerçekten güzel oldu. Tamam, bu süper. Şimdi burada Fang'de artık yani Fang'i nereye maxladık? Yani 11. seviye olduğunu unuttuk. Fang neredesin? Fang'i bir bulalım. Fang de şöyle. Acaba düşman saldırılı. Bir deneme mağarasında bir deneyebilir miyim arkadaşlar şunu ya? Diğer yıldız gücüyle kıyaslamak istiyorum. Bir karşılaştırmak istiyorum. Şimdi ne oldu? Evet doldu. Şu an ateş edince abi bak bir dakika ne oluyor? Ha, bu üzerindeki dolunca güzel. Yani savunma için bence iyi. Bence iyi. Fakat bir şey söyleyeceğim. Tabii yine güzel. Yani yıldız gücü güzel. Ama ben Fang'le agresif oynamayı seven bir insanım. Yani Fang'le böyle savunmama çekileyim yok. Ben burada Fang'le bam güm bam güm gidiyorum arkadaşlar. O yüzden Fang'in o karakterini, ya, onu seviyorum ben Fang'de. Yani hızlıca anında ultisini doldurması ki ultisi çok çok büyük bir avantaj. İster kaçmak için ister saldırmak için oldukça iyi diye düşünüyorum. Mesela bakın şimdi şöyle bir baktığımız zaman Fang'in ultisine vuracak abi şimdi buna. 1680 vurdu. Çok güzel. Tamam bak şimdi. Burada direkt saldırdığı zaman ultisi yine dolduğu için bence çok daha iyi. Bakın şimdi bak. Bak doldu. Yani şurayı saniyeler içerisinde Bence bu daha kullanışlıdır diye düşünüyorum. Tabii ki savunma için de diğeri oldukça avantaj sağlayacaktır ama ben tabii ki bu yıldız gücünü çok çok daha fazla kullanıyorum. Şimdi hemen sorulara geçelim arkadaşlar. Bu arada fotoğraflar da paylaşıldı. Onları diğer videolarda inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen Frank'e sorulan sorulara bakalım. Evet arkadaşlar, korsan temalı kostümlerin artık yeni bir grubu var. Adı Korsanlar. Üstelik bu kostümler için bir korsan etkinliği geliyor şeklinde son Brawl Talk'umuzda görmüştük. Peki bunlar ne zaman olacak? Yani benim bildiğim kadarıyla bu Kaplan Yılı güncellemesinin son olayı olan ikinci yıldız gücü Fang'in de geldi. Başka gelecek bir şey var mıydı? İnanın hatırlamıyorum. Olan varsa lütfen yorumlar kısmına yazsınlar. Sanıyorum bu güncellemede gelecek olan son şey bu yıldız gücüydü. Aklımda öyle kaldı. Yani eğer atladığım bir şey varsa lütfen yorumlar kısmına yazın. Şu an artık bir şey kalmadı. Yani bu Kaplan Yılı güncellemesiyle ilgili hiçbir şey kalmadı. Korsan kostümleri bunlar ne zaman gelecek? İşte herkesin merak ettiği soru buydu. Oyun liderimiz Frank'e de soruldu. Frank de bu soruya bir cevap verdi. Peki Frank bu soruya nasıl cevap verdi? Şimdi onu görelim. Bir arkadaşımız oyun liderimiz Frank'e dedi ki: merhaba Frank, sadece sormak istedim. Korsan kostümleri bu yılın hangi zamanında gelecek? Yani ne zaman geleceği konusunda arkadaşımız merak etmiş ki dediğim gibi sizlerin de böyle soruları varsa lütfen yorumlar kısmına yazın. Sizlerin sorularına benzer sorular gördükçe onlarla alakalı ben de sizlere video yapmaya çalışıyorum. İşte bu konuda da arkadaşımız bu şekilde soru soruyor. Frank de diyor ki oyun liderimiz bunu henüz açıklamadık. Yani bunun tarihi belli değil. Bunu da açıklamadık şeklinde bir cevap veriyor. Yani korsan kostümlerinin ne zaman geleceği konusunda Frank de net bir şey söylemedi. Bunu açıklamadık. Yani tarihi daha belli değil şeklinde bir cevap veriyor. Bu soruyu merak eden arkadaşlarımız için de yanıtlayalım. Sizlerden dediğim gibi çok fazla soru vardı ama olası bir tarih açıklanırsa, oyun liderimiz Frank yine bir mesaja cevap verirse bununla alakalı video çekmeye çalışacağım sizin için. Diğer bir sorumuz az önce söylediğim gibi arkadaşlar harita rotasyonuyla alakalı bir soru. Yani arkadaşımız burada diyor ki merhaba Frank, bir sonraki güncellemede harita rotasyonuyla ilgili bir sorun var. Yani harita rotasyonuyla alakalı arkadaşımız bir sorusunu dile getiriyor. Oyuna tekrar başka eski haritalar gelecek mi? Harita döndürme artık çok tekrar ediyor. Yani sürekli çok tekrar ediyor. Hesaplaşma ve çift hesaplaşmadaki bazı haritalar bir grup savaşçıya çok odaklandıkları için, örneğin mağara arası. Yani arkadaşımız sanırım şunu diyor. Mağara arasında işte boyu alıyorlar, kartal göz yıldız gücünü alıyorlar, giriyorlar. Yani tek bir savaşçıya çok odaklanılıyor aslında bu haritalar. Daha fazla harita olur mu? Daha değişik haritalar eskilerden. Mesela sizin eskilerden en çok merak ettiğiniz harita, istediğiniz harita var mı? Yanılmıyorsam benim bir tane haritam vardı. Çok ama çok sevdiğim bir harita. Çok çok uzun zamandır da görmüyorum. Sizler de dönmesini istediğiniz harita varsa onların ismini yazın. Bakalım kaç kişi benimle aynı haritayı bekliyor. Benim özellikle Brawl Stars'ta yani aşık olduğum haritalardan birisiydi Kasırganın Gözü.
Ne kadar zamandır gelmiyor bilmiyorum arkadaşlar. Çok ama çok isterim geri gelmesini. Yani bilmiyorum. Kasırganın gözü benim için çok çok önemli. Çok çok güzel bir haritaydı. Benim için çok çok anlamı olan bir haritaydı. O yüzden kasırganın gözünün gelmesini çok ama çok isterim. Frank buna ne cevap veriyor peki? Haritalarla alakalı soruyor. Ne cevap veriyor? Frank diyor ki bir sonraki büyük güncellemede daha büyük harita havuzu değişiklikleri olacak şeklinde oyun liderimiz Frank işte böyle de bir cevap veriyor. Gerçekten güzel ve heyecanlandırıcı. Yani daha önceden biliyorsunuz ki haritalarda işte Mortis'in mezarlığı, çöl ortamı, daha önceden arkadaşlarımız bunları da sormuştu. Yani bu ortamlardan sıkıldı arkadaşlarımız diye sorduklarında oyun liderimiz Frank, evet bunların geri bildirimlerini alıyoruz. Bunlarla ilgili düşüncelerimiz de var. Bunları da ilerleyen zamanlarda daha değişik durumlara getirmeyi düşünüyoruz şeklinde bir cevabı da vardı. Yani yeni güncellemeler harita havuzları içinde oldukça güzel mesajlar veriyor. Oyun liderimiz Frank de zaten bunun mesajını bu soruda vermiş arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Bu tarz haber videolarının devamı konusunda attığınız her bir like beni inanılmaz bir şekilde motive ediyor. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.